Merhabalar arkadaşlar, merhaba arkadaşlarım. Konami dersiniz anlarsınız. Yepyeni bir PES videoya hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bilgilendirme değil de söyleyeyim bu arada. Yarın yeni etkinlikler geliyor. Yarın videoda sizlerle birlikte bu etkinlikleri açacağız. İnşallah <coughs> Tottenham Everton topları geliyormuş. Bir videodan gördüm. Mustafa Dizgi'den gördüm. Öyle. Evet. Bu arada arkadaşlar Süper Lig'de çok değişik şeyler yaşanıyor. Liderlikle alakalı. Bir Alanya Spor, bir Fenerbahçe. Bir Alanya, bir Fener. Alanya Fener, Alanya Fener. Şimdi Alanya geçti kesin. En son bugün mü Alanya'nın maçı vardı? Hadi lan yüklen yarım saattir. Ben hala 20 saattir yüklemiyor. Abicim yüklenmiyor. Yüklenmiyor mu? Sen inatsan ben daha inatım. Oyundan çıktım. Şimdi DLS'ye girelim mi? Hadi lan Dream League Soccer 20 yapayım videoya. <laughs> DLS çok ses geldi bu arada. Bir saniye ya. Ben DLS'ye değil de Brawl Stars'a da değil tabii ki de. Sniper 3 de var ama ben yanına girmeyeceğim. Tabii ki. <laughs> Neye girelim? Box Simulator'a girelim. Hadi buradan bir karakter inşallah çıkartacağız. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olun. Daha bir abone olmuş. Onu da ben kendim annemin telefonundan... What? Abi bir dakika. Lan ben ne ara altı kupayı düştüm. Gelme gelme. Alkışlıyoruz. Rehler minyonda golça. Hocam ben bunlarla alakalı.
Selam arkadaşlar, ben YBJ ve şu an Nona Live'da canlı yayın yapıyorum.
Hayır.
Beni izlemek isteyen arkadaşlar Nona
Hocam özellikle Nona abi yükledik. Nona abi kesin boyuna girdi. Girdi. 2 yaz ya. Hocam 3 yaz. Oh! Oh! Sıfır. Oha! Lan daha baştayız. Suçlu. Lan ben nereye girdim? Ha. 37 karakter, 2 karakterim eksik. Tara ile Sandy. 3 efsane. Eğer arkadaşlar 3 yazarsa ya şey geliyor, Tara ya da Spike, ama ben buradan Tara isterim. Spike çıkarmak işte. Sandy işte, pardon. Sandy çıkarmak basit yani. 5 tane güç puanı gelseydi ya. İyi vallahi. Neyse. 2 yazma. 2 yazma. 2 yazma. 2 ya. Al. Baştan lan. Bana nasıl çıktı Spike, düşünebilir misiniz?
Oha. Adamın kafa gitti la.
Don't worry, I'll go easy on you.
Tamam. Düşün. Adam uçtu la. Bir dakika ya, ben bu oyunu yükleyeceğim. Vallahi diyorum ben bu oyunu yükleyeceğim. Bu oyun çok güzel. Slap Kings. Tokat atma challenge. 3 ya. 3 3 3 3 3 3 3 ya az. Hadi. Hadi. Hadi koçum. Vay, ikinci bilet geldi. Yes. Bir bilet daha harcadık. Cin benim var mı? Var. Tabii var. Bir elmas. Çok iyi. Elmas benim için lazım ya.
Selam arkadaşlar, ben YBC ve şu an Nono Live'da canlı yayın yapıyorum. Beni izlemek isteyen arkadaşlar Nono Live'ı App Store'dan ve Play Store'dan.
Abi kesin bu oyunu oynuyor kesin. İyi, kesin bence bu oyunu oynuyor. Şu an arkadaşlar Nono Live'da canlı yayına giren varsa YBC'nin bence kesin odur. Çünkü Nono Live'da ya Brawl Stars oynuyor ya da başka Among Us da oynayabiliyor. Among Us deyince yarın Among Us videosu gelsin mi ardından? Arkadaşlar yarın akşam Among Us videosu geliyor, tamam mı? Yarın akşam Among Us. İnşallah.
Selam arkadaşlar, ben YBC ve şu an Nono Live'da canlı yayın yapıyorum.
Hayır, YBC ne diyorsun?
Beni izlemek isteyen arkadaşlar Nono Live'ı App Store'dan ve Play Store'dan indirebilirsiniz.
Hadi lan bunu izleyin.
Nono Live bir platform ve her gün orada yayında olacağım.
Yemin et.
Sizi de orada bekliyorum. Her gün eğlenceli, değişik oyun yayınlarıyla böyle şekilde sizlerle birlikte yayın yapacağız.
YBC niye şey yapmıyor la?
Hepinizi bekliyorum.
YBC yatağını topla. Arkadaşlar YBC yatağını toplamıyor. Aa bak bu oyunu geçmiştir. <laughs> 3 yaz 3 yaz 3. Oha! Ah! Yes be! Bir de bir kutu. Buradan 170 taş şimdi çekeceğim arkadaşlar. Oradan oha. Gel. Bir de bir kar. Hı.
380 oldu herhalde. 390. Oha. Hı hı. Hı hı hı. Bir de oradan yapıştır. Orada kalsın. Hadi bir mega büyük büyük ve bir tane küçük. Büyük kutu kutu. Ay büyük kutu işte. Sağ savaş. Küçük minnak. Yavru kutusu. Adam uçtu. Uyan ya. Adam bayıldım. Oh! Hadi be. Ne olsun? Söndü. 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 Sadece Tara kaldı. Oo, baby. Lan sadece Tara'yı çıkartamadık. Lan sadece Tara'yı çıkartamadık. Abi bu oyunu başladım. <laughs>
Selam arkadaşlar, ben YBJ ve şu an Nono Live'da canlı yayın yapıyorum.
Allah seni.
Beni izlemek isteyen arkadaşlar
Bak YBJ bu sefer başka oyuna geçmiş.
Nono Live bir
<laughs> Arkadaşlar karakter çıkarsa sevinmeyeceğim. Zaten Tara geliyor. Lan. Tara vardı ya. Keşke Tara geleymiş. Geç bir tane daha var abi. Bizde bir tane sanma. Hadi buradan bir Tara gelir mi? Tara gelir mi? Tabii ki gelmez. <laughs> Ah be ya. Oy oy oy. Gene git hani geldi. Oha. Aa! Reklam çıktı.
Selam arkadaşlar, ben YBJ ve şu an Nono Live'da canlı yayın yapıyorum. Beni izlemek isteyen arkadaşlar Nono Live'ı App Store'dan ve Play Store'dan indirebilirsiniz.
İki yazdı. Gelmiyor zaten de. Haydi Tera, bastır gel Tera.
Selam arkadaşlar, ben YBC ve şu an Nono Live'da canlı yayın yapıyorum.
Durma Tera.
Beni izlemek isteyen arkadaşlar Nono Live'ı
Tera. Tarak. Oha. Ulan ne oluyor? Oo. <laughs> 2487 oldu. <laughs> Aa, iki şey daha geldi. Kim geliyor be? Oo. <laughs> 5 yazdı yine.
Selam arkadaşlar, ben YBC ve şu an Nono Live'da canlı yayın yapıyorum.
<laughs>
Beni izlemek isteyen arkadaşlar.
Arkadaşlar dörtlüdü. Ana pası girebiliriz yine. Direkt mantara, direkt mantara. Oyunu bitiriyorum. Abi direktmen oyun bitti. Direktmen oyun bitti. Boom diyoruz arkadaşlar. Oyunu fullledim ya. Full full full. Burada hepsi var. Arkadaşlar video durduracağım, başka bir oyun daha sonra. Evet arkadaşlar, yepyeni bir yeni bir oyun girdim. Şimdi burada 5 tane şeyim var. Desenize bana neyse. Bir tane Sprout'um var. Naniş'im var. Naniş. Bunu ben çok seviyorum. Nanik. Nani. Nali. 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 Selin. Selin Ali. Abi Selin Ali kostümü çok güzeldi ya. Kazandık değil mi? Aynen kazandık. Kazandık. Direkt kazandık. Kaç kupayım la ben? Oha. Kupamı daha bilmiyorum. Keşke buradan karakter gelseydi. O kadar üç kutu biriktirdim bu arada. Oha. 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 Yok yine.
Adamın ahlini al. Ah be, 4 elmas lazım bana. Bana 4 elmas verir misin? Oy. Kazandık. Lan! Kaybetmişiz. Oyun oldu. Sen bizde. Benim şeyim kaç? Baksanıza, oha lan. Ken. Oo! <laughs> Bunda aksesuar var mı? Lan bunda aksesuar varmış. Arkadaşlar bu arada size bir sır göstereceğim Brawl Stars'ta. Yani sır derken değişik bir şey. Hep arkadaşlar. Oha kazanmışım lan, oha. Hadi şuradan böyle 800-900 kupa olmaya deneyeceğiz. Bana ver deme bana. Hocam bir dakika. 2 dakika, bir dakika dursana. Aha. Abi bir git ya. İnşallah oyunu kazanmıştır bu. Mışızdır bu arada. Mışızdır. Oha lan daha yeni gidiyor çüş. Defa at. Onları boş kutu oldu. Haydi. İki elmas. Hayır. İki elmas da lazım. Lütfen bana iki elmas ver.
Oyunumuzun ismi Mobile Legends Bang Bang. Arkadaşlar uzun zamandır ses elimizden telefonu bırak.
Abi. Biz kaçıncı? Oha. Buralarda. Neyse arkadaşlar. Hemen o zaman Brawl Stars'a girelim de. Bu arada arkadaşlar bana Brawl Stars'ta bugün inanamayacaksınız ama hakikaten gerçekten 7 yazdı. Landy yazdım, 7 yazdı. O videoyu sildim ama nedense. <laughs> Babaannem orada konuşmuştu, o yüzden sildim de. Şimdi arkadaşlar sırrımızın ismi. Bakın. Önce ben göstereyim arkadaşlar. Lan ne dükkanı, manyak mıyım? GÜNEŞ lan neymişsin da? Şimdi savaşçılar diyoruz. Burada 19 karakter. Nerede la Penny? Yeah ya. <laughs> Bakın şimdi arkadaşlar. Burada rastgele bir karakter. Bak şuradan gözüm kapalı bir karakter seçeceğim.
Ha, abi bu olmaz.
Evolution.
Uy.
Detecting seismic activity.
Lan harita olur. Kayıt. Şimdi. Elmas kapmaca buz kalemi. Rastgele. Hocam. Oha Kirex. Hemen giriyoruz. Lan şarjım 8.
Geology.
Oha. Bakın şimdi. Oo.
Truly groundbreaking.
Bakın Mr. P. Spike'ın kafası.
Winning by a landslide.
Arkadaşlar o zaman dirimlik. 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 Direkt bomba. Ne transfer yaptım. Kaleci iki tane kaleci transferim var. Oha. Trans Campbell. Bir saniye arkadaşlar, hemen gelin. Evet arkadaşlar, numaram devam. İşte numaram devam ediyor. Şaka şaka. Yanlış dedim onu da. Videomuz devam ediyor. Daha 8. Şey şarjım. Eyvallah olsun. Oha. 3 daha sakatlığım var. Eyvahlar. Yeni transferimiz var. Selmana. Soleman rank status.
Which way will this game go?
Transfer şah.
Ve 12 maç.
Confident pass. They've won the ball back again.
Ve 3. sıralarda. Yes. Şimdi Silva aldı önüne.
And he stayed onside.
Fabio.
He must score. The assistant, and he hits it.
Şimdi şut ve gol. Yeni transfer Alex Seymansens.
And his hard work and determination have paid off there as he finds.
Seymansens topu aldı, gol. Seymansens. Gol.
Will this team respond?
Joseph de Souza. Joseph. <laughs> Ne? Adam robot gibi bir hareket var lan.
Good distribution.
Joseph de Souza. Şaka şaka, Joseph de Souza değil tabii ki de ben onu
Oh, well intercepted.
Silva.
He's read that one absolutely perfectly.
Morata.
The ball's clear.
Silva. Scott'a doğru. Ama Brandon Barker aldı.
That's nicely played.
Free Money. Money mükemmel bir sıyrılır. Firmine. Orta geldi.
Well timed then.
Bernie.
Great defending.
Atak sürecek.
Perfectly executed. Great, great chance here.
Silva. Silva vuramadı.
Not a good tackle at all.
Paul. Bu arada Silva değilmiş.
Oh, and it's the first card of the day, and it's yellow.
Paul Patton. Mendes.
And that's a throw-in.
Souza.
Distributes the play. Easy for the goalkeeper there. That's nicely played. He's got the ball at his feet. And with the defender now. He can't quite believe it, nor can his teammates. He's put it in his own net.
Lan Eskandel. Ya yanlışlıkla kendi kaleme attım. Vallahi billahi yanlışlıkla kendi kaleme bak. Pas. Abi ne biçim bir kalecisin Eskandel.
We're only going to have 1 minute of stoppage time today.
Onu ayağıyla bile tutamıyor ya.
And it's now 1-1. It's anyone's game.
Abi Eskandel'i satarım ben ya. Vay anasını ya.
And we're entering stoppage time now.
Ne biçim kaleci lan bu?
And well, the talking point is
Ya kalecimi değiştireceğim merak. Bırak abi. Abi son saniyeler bir de görün. Az kalmış ilk önümde.
The manager's decided to make one small change to his squad.
Sinirlendirdi beni ya. Benim asıl en iyi kalecim geldi.
Close on us off. The second half is
Liam Kelly. Asıl en iyi kalecimiz. Asıl en iyi güzel kaleci.
at the striker's feet.
Liam Kelly. Liam aslında da. Lime.
And that's lofted upfield.
I can blamp en iyi, en akıllı kalecimiz.
It's with the striker now.
Akılsız, beyinsiz ya onlar. Abi ya sinirim bozuldu. Şu sozu yanlışlıkla.
Switches play to the other side. Moving down the flanks here.
Scott'a da sinirlendim. Bak. Git bak.
Great footwork. Oh, a very badly timed challenge. The referee brings out a second yellow card, and he'll play no further part in this game. This game could go either way, but there's still chances to take the lead.
Bak. Kaleci Eskander olsaydı sert gelen kurtaramazdı. Ama benim Liam Kelly'm çok akıllı, becerikli, efsane bir kaleci.
The players are moving forward here. The striker picks it up.
Vasat ama kaleci değil ama.
What a chance! This is Silva, and it was close to missing, but the woodwork was on his side.
Marco Asensio Manolas bir pas.
Let's see a replay.
Oğlum ben yes be gol. <laughs>
Well, they've taken the lead, and I wonder now whether that will give them some momentum for another goal.
Abi ya. 10 kişi kalmamıza rağmen skor 2-0 valla.
Sends it forward. It's a throw-in. Well, time for some fresh legs, maybe.
Farman.
The players are warming up.
Bak Scott'a bak. Bak sen. Lan.
That's gone out for a corner. He's trying to pick out the man. Can he finish it? Confident pass. Well, that's good work by the defence. Just offside.
Gol olsa da seviniyor zaten de. 34 numara Liam Kelly. Liam Kelly 34 numara. Vurdu. Haydi Silva. Başarısı. Silva geldi.
The assistant's surely now.
Selamünaleyküm. Hello. Ah be.
Easy for the goalkeeper there. He chooses to throw this one out. Lovely passing here.
Ben orada alıyordum be. Aga be. Lan oha. O.
A close lead here, but the losing team can still salvage a point as they look threatening on the attack.
Ama.
Poor attempt to win the ball. It's not a great challenge. Time for a fresh player to enter the fray.
Şimdiye bakın siz. Hop!
Well, he needs to be hitting the target from that distance. That was so close to being a goal. Let's see it again. The keeper hits the goal kick long. It's with the striker now.
Haydi. Uzun süredir ses çıkmadı bende. Benim takımda en ama en akıllı Lime Kelly,
The fourth official has indicated 6 minutes of stoppage time. And that will be the goalkeeper's ball then.
bir de diğer Sivas'ı var. Hocam maç bitmiş zaten. Ne diyorsun Allah? Bir de ben.
Good ball. And that will be a free kick.
Hocam şöyle oldum.
Oh, well intercepted. The striker picks it. That's a bit cynical, really. It's going to be a free kick. The ref sent him off.
Lan vurmayın.
Red card. This team will have to try harder to get past him. Ball's crossed the line. It's out of play. Just the keeper to beat.
Adamsın.
Well, let's take another look at that. Oh, that's a really dangerous cross.
Bekle.
Not a good decision there.
Lan.
This could cost his team. Confident pass. And there's the final whistle. It ends 2-1 today. Well, I think they've got the right man of the match. He put in more than 100%.
Maç bitiyor. Kaçıncı sıradayız? İnşallah ikinci veya. Yes be! Üçüncü sıradayız. Hala üçüncü. Aha adamlar. Aa, teknik direktör geliyor. Vallahi tek.
We were lost until we got it right. Running circles in another life. We were drunk and just a little high. Throwing punches in the dead of night. Just feel the rush, it's never enough. Gonna race you to the other side. Just feel the rush, it's covering us. I'm closer to the edge.
Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geliyoruz. Yarın PES 21 videosuyla açılırsa yepyeni bir videoyla görüşmek üzere. Her zaman olduğu gibi sizi seviyorum. Sağlıcakla kalın ve sağlıklı kalın. Sevgiyle kalın. Çok değişik yaptım da. Yarın gelmeyi unutmayın.